Merhaba sevgili Koç Burcu, 12 Haziran 2023 haftası kahve falınız ve tarot kartınızla huzurunuzdayım her hafta olduğu gibi. Sizler de şu an videonuzu açtınız mı? Benim kanalımda mısınız? Hoş geldiniz. Öncelikle Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşım, neyse halin çıksın falın diyerek sizin adınıza niyetlendiğim fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Bakın siz de görün lütfen falınızı. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Değerli dostum, değerli arkadaşım. Sizlerin desteği sayesinde daha çok izleyiciye de ulaşma şansını elde etmiş olacağım. Çok teşekkürler desteğiniz için. Bilgisayar çıkmış ama bu bol bir kazançtır. Kazancınızla ilgili hayal ettiğiniz neyse bu hafta gerçekleşebilir sevgili Koç burcu. 53 rakamı çıkmış ama yapmaya cesaret edemediğim bir iş var mı? Yabancı bir erkekten yardım alacaksın, destek göreceksin bu işle ilgili. Ama sözlerin ve davranışlarına çok dikkat et. Karşındaki kişi çok alıngan bir erkek ve her şeyin, her sözün altında bir şeyler arıyor. Hemen alınıyor. Yani böyle alıngan, kırılgan bir yapısı var bu beyefendinin. Böyle gizlediğiniz bir kişi var. Gizli gizli görüştüğünüz sevgili Koç burcu. Çok kimse bilmiyor çevrenizde bu kişiyi. Ve bu kişi çok fazla konuşuyor ve çevresine sizden bahsediyor. Sizin adınız geçiyor. Bu hafta biraz bu sizi rahatsız edebilir, kulağınıza da gelebilir. Kazanmayı istediğin bir yarışmada gibisin. Rakiplerim var. Ve bu yarışma senin için çok önemli. Ya da bir sınav, bilemiyorum artık. Arzuladığın bu yarışmanın sonucu istediğin gibi olacak inşallah. Çok kazanmayı istiyorsun. Ayrıldınız mı eşinizden sevgili Koç burcu? Bir sınav veriyorsunuz. Bu eşinizle ve ailenizle ilgili bu sınav sizi oldukça zorluyor. Bu haftada biraz üzerinize gelebilirler.
Biriyle başa çıkmaya çalışıyor gibisin. Çok uğraştırıyor bu kişi seni. Yöntemini değiştirmen gerekiyor sevgili Koç burcu. Aynı yöntemle devam edersen başa çıkman biraz zor gibi. Oldukça güçlü bir kişi bu. Mücadele ettiğiniz kişi. 10 rakamı çıkmış. 10 gün sonra ya da 10 ay sonra. Önemli bir zaman sizin için. Bir imza atılacak, bir onay alacaksınız. Ya da onay almayı mı bekliyorsunuz? Onaylanmasını istediğiniz nedir? Onun onayını alacaksınız. Güzel bir haber var bununla ilgili. İlişkin güçleniyor. Beraberliğin güçleniyor sevgili Koç burcu. Sen de aslında şu an farkındasın. Birlikteliğinin daha kalıcı olmaya başladığını. Böyle güzel bir yere gideceksiniz. Böyle bir davete katılacaksınız. Çok eğleneceksin. Eğer bir tatsızlık yaşadıysanız şu an ilişkinizde bir soğukluk varsa o soğukluk dağılacak. Birbirinize kenetlenmiş gibisiniz. Geçmişi unutuyorsunuz. Yalnızsanız da ilişki bu kalabalıkta başlayabilir. Kalabalıklar içerisinde bu kişi. Böyle eğlenceli, böyle güzel bir ortam. Herkesin eğlendiği bir ortamda tanışacaksınız. Bakın gizli görüştüğünüz kişi biraz başınızı ağrıtabilir sizin. Ya onunla buluşmak durumunda kalacaksınız ya da görüşmek durumunda kalacaksınız. Israrcı bir kişi. Borç mu aldınız sevgili Koç burcu? Bu borcu ödemekle ilgili sıkıntı var. Borcu kimden aldıysanız bu hafta kapınızı çalıyor bu kişi. Kuş çıkmış. Kuşun üstünde de bir yıldız var. Beklediğiniz haber bu hafta gelebilir size. Oğlunuza mı, kızınıza mı yoğunlaştınız? Onun niyetini mi kapattınız? Çok fazla yoğunlaşmışsınız. Biraz rahatlamanız gerekiyor. Su akıyor ve yolunu buluyor aslında sevgili Koç burcu. Evladınız bir başarı kazanacak. Bakın taç çıkmış ve bu başarısı sizi çok gururlandıracak.
Evliliğinizle ilgili ya da birlikteliğinizle ilgili soru işaretleri tamamen kalkıyor. Sevgili Koç burcu, o tamamen bitecek. Artık her şey daha net, daha görünür sizin için. Bir erkek çıkmış. Bu erkek tanıdığınız birisi ve çok yakın tanıyorsunuz. Yakından tanıyorsunuz bu beyefendiyi. Ve biraz yanıldığınızı anlayacaksınız bu hafta. Bu haftaki davranışlarında mı, yaptığı hareketlerde mi, sözlerde mi ya da bir olay mı yaşayacaksınız? Onunla ilgili bir anlaşmazlık, bakın bıçak çıkmış. Çok yakın tanıdığınız bir beyefendi. Biraz üzüleceksiniz, gözyaşınız var bu beyefendiyle ilgili. Okulla ilgili bağlantınız neyse artık o olay çözümleniyor. O soru işaretleri kalkıyor. Belirsizlik varmış okulla ilgili ya da eğitiminizle ilgili çalışıyorsanız, öğrenciyseniz artık daha netsiniz. Hayalin gerçekleşiyor sevgili Koç burcu. Özellikle parayla ilgili hayaliniz. Maddi konularla ilgili. Eğer çalışıyorsanız şu anki yaptığınız işi aksatmayın lütfen. Üzerine düşün. Yarım bırakmayın. Başka birinin gözü var iş yerinizde ya da işinizde. Ya da birileri düşünmüş sizin yerinize. Çok para harcayacaksın bu hafta sevgili Koç burcu. Ve bu biraz sıkıntı yaratabilir size ve ailenize bu durum. Yani aile içerisinde özellikle oldukça zorlanabilirsiniz. Bununla ilgili tartışmalar yaşanabilir. Uzun bir yol düşünüyorsun. Bu yolla ilgili kararsızsın. Tekrar deneyeceksin. Belge mi, evrak eksikliği mi var? Bunu tamamlamak için bir başvuru yapacaksın. Bu sefer kararlısın ama. Bu başvuruyu yapmak için oldukça kararlısın. Eksik olan bir parça var. O tamamlanıyor. Bu uzun yolla ilgili. Daha sonra çıkacaksınız inşallah. Kimin bakımını üstlendiniz? Biriyle ilgileneceksiniz sevgili Koç burcu. Bu ilgilendiğiniz kişi, üzerine titrediğiniz kişi.
Kardeşinizle ilgili düşünceleriniz değişiyor sevgili Koç. Sizi yanıltacak kardeşiniz bu hafta. Kimseyle paylaşmadığım bir düşüncem var. Size ait olan bir düşünce, bir fikir, yeni bir fikir. Bu hafta bu fikri biriyle paylaşacaksınız. Ya da zamanın geldiğini düşüneceksiniz. Yeni bir kapı açılacak. Bu fikriniz size güzel bir kapı açacak. Kule çıkmış. Bu sizin yüksek hedefleriniz olduğunu gösteriyor. Bu düşünce, bu fikir size özel olan geleceğinizle ilgili başınızı oraya çevirmişsiniz. Bir de teklif alacaksınız bununla ilgili. Kime çok para harcıyorsunuz sevgili Koç burcu? O kadar çok para harcıyorsunuz ki hediyeler alıyorsunuz. Ama bir türlü mutlu edemiyorsunuz bu insanı. Bakın kum çıkmış. Lütfen dikkat harcamanıza özellikle bu hafta. Evet sevgili Koç burcu. Beğendiniz mi yorumumu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir. Yorum bırakabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz dilerseniz. Evet. Kartınızı çeviriyorum ben hazırsanız eğer. Sizin için seçtim. Koç burcunun 12 Haziran 2023 tarihli bu haftaya ait tarot kartı. Evet. Kılıç Prensi siz de şu anda görüyorsunuz kartınızı sevgili Koç burcu. Bu hafta temkinli olmanız gerekiyor. Tartışmadan uzak durmanız gerekiyor. Böyle bir ortamda bulunabilirsiniz. Sakin olmanız gerekiyor sevgili Koç. Özellikle olaylar ya da kişiler karşısında temkinli olmanız gerekiyor. Ve uzlaşmak size kazandıracak. Şu an uzlaşamadığınız konu, olay ya da kişi neyse küçük ayrıntılara takılmayın. Şu anki sorununuzu büyütmeyin. Çok kolay çözülecek bir sorun ve bu sizin elinizde diyor. Bu sorunu diplomasi yeteneğinizle uzlaşarak çözebilirsiniz diyor. Bununla ilgili haberler var ve zihniniz bu olay üzerine yoğunlaşıyor bu hafta. Düşünceleriniz ve özellikle bu hafta gelen fikirler sizi aktifleştirecek.
Hayatınız bu hafta çok renklenecek sevgili Koç burcu. Çok aktif olacaksınız. Zihinsel anlamda da çok aktif olacaksınız. Belki bir spora başlayabilirsiniz ya da bir hobiye başlayabilirsiniz. Belki de bu yeteneğiniz, böyle bir yeteneğiniz varsa ya da sanatla iç içe olacağınız bir hafta olabilir ya da sanatla ilgileniyorsanız bununla ilgili de bir başarı var ya da haber bekliyorsanız bunlarla ilgili haber alabilirsiniz. Yani zor çözülecek bir sorunu o kadar kolay çözeceksiniz ki bu diplomasi yeteneğinizle. Siz bile şaşıracaksınız bu hafta. Sevgili Koç burcu, sorunlar çok kolay çözülecek. Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan bana ulaşabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Dilerseniz bildirimlerinizi açabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.